Adam Ekin derdi yok. Hataylıyım. Boğaziçi Psikolojiye Türkiye 20.si olarak girdim. Sinir bilim alanında uzmanlaşarak Alzheimer ve otizm tedavisi üzerine çalışmak istiyorum. 2 Ocak'tan bu yana yaşananlar beni Türkiye'de akademik kadroların liyakate göre değil, sadakate göre doldurulduğu gerçeğiyle yüzleştirdi. Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünüyorum. Ülkem için çok üzgünüm. İsmim Bengisu Kaynar. Kayserliyim. Boğaziçi İktisat'a Türkiye 3.si olarak girdim. Türkiye'de kadın istihdamını arttırmaya yönelik çalışmalar yapmak hayalimdi. Demokrasiyi ve kurumumu savunduğum için sürekli terörist ilan edilmekten çok yoruldum. Ülkemde artık istenmediğimi ve dinlenmediğimi düşünüyorum. Ülkem adına çok üzgünüm. Adam Halit Demirhan, Trabzonluyum. Boğaziçi Türkiye 49 olarak girdim. Beni yetiştiren bu gibi bir akademisyen olmak ve öğrenci yetişmek istiyordum. Son bir üniversite maruz kaldıkları bana hayalimi gerçekleştirebilecek bir Boğaziçi ve Türkiye kamerajını sektirdi Artık ülkemde dinlenmediğim ve istenmediğim düşüne başladım. Ülkem adına çok üzüldüm. Ben Meltem Arslan, Aydınlıyım. Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği ilk girerek kazandım. Bir kadın mühendis olarak kendimi yetiştirmek istememdeki en temel motivasyonu doğduğum topraklara, yazılım ve teknoloji alanlarında fayda sağlayabilmek. Fakat son yaşanan olaylarda öğrencilerin ve akademinin arkasında durulmaması beni hayal kırıklığına uğrattı. Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünmeye başladım. Ülkem adına çok üzüldüm. Ben Sofer, Mersin. Ülkemi temsil ettiğim Uluslararası Fizik Olimpiyatlarında Avrupa birinci oldu. Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Bölümünde de Türkiye birincisi olarak yerleştim. İleride yani, Türk Akademisi'nde kalarak yapay zeka alanında önce çalışmaları imza Ancak son bir aylık süreçteki demokratik taleplerime karşılık şiddetle karşılaşmak beni derinden etkiledi. Artık bu ülkede dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünmeye başladım. Ülkem adına çok üzgünüm. bu çocuklar! <laughs> <laughs> bunlar da gidecek bunlar. 300'e, 400'e giren çocuklar. Bu ülkenin olmazsa olmazları. Şimdi şey o çocuklara hapse atıyorsunuz, bunu diyorsunuz. Bu koyuyorsunuz. <laughs> <laughs>